Merhabalar SuperHaber izleyenleri, Haberin Olsun'a hoş geldiniz. Özel bir konuğumuz var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay sürecini ve aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin gidişatını konuşacağız. Avrasya Araştırma Şirketi Başkanı Sayın Kemal Özkiraz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Kemal Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olunuz. Şimdi kurultay yapılacak, o netleşti. Yani olağanüstü kurultaya Yüksek Seçim Kurulu onay vermiş oldu.
Evet.
İşin hukuki tarafı ayrı bir değerlendirme konusu ama bu kurultayda siz ne bekliyorsunuz? Ne olacak? Yani böyle blok bir şekilde Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu'nun işte kendi çekirdek ekiplerinin Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle iktidarı perçinlediği bir tablo mu ortaya çıkacak? Yoksa alternatifler tartışılıyor mu? Biz biraz Berhan Şimşek ismini duymaya başladık. Oğuz Kaan Salıcı'nın bir çıkış yapacağı, yani başkan adaylığı veya bir liste kulisleri de dönüyor. Son durum nedir? Sizin hakim olduğunuz konularla başlayalım.
Şimdi şöyle, CHP kurultayının yapılmaması için, yani 21 Eylül'de kurultayın yapılmaması için hukuki bir sorun bence zaten yoktu en başından beri. Niye bunu söylüyorum? Çünkü hali hazırda yasal olarak bir yönetim var, devam ediyor. Yani mutlak butlan kararı henüz çıkmadığına göre CHP'nin yönetimi şu anda yasa önünde CHP'nin yönetimi. Delegelerle ilgili de bir tedbir kararı olmadığına göre, delege imzasıyla toplandığına göre bu kurultay yapılır. Zaten yapılması icap ederdi. O yüzden benim zaten bir iptal beklentim yoktu açıkçası.
Evet.
İptal olmayacağını tahmin ediyordum. Öyle de oldu. Burada tabii siyasi olarak değerlendirmek lazım. Bir kere bu kurultay niye yapılıyor? Ona bakmak lazım. Bu kurultay genel başkanın da açıkladığı şekilde mutlak butlan kararına karşı yapılmak istenen bir kurultaydı. Mutlak butlan kararını vermesi beklenen ya da verebilecek olan mahkemede ertelendiğine göre bu kurultaya aslında bir gerek kalmadı. Bu kurultayın bir icabı kalmadı. CHP yönetimi de aslında bugün YSK'dan iptal kararı çıkmasını çok isterdi. Bir angaryayla uğraşmamış olacaklardı. Niye derseniz mutlak butlan kararı çıkmazsa zaten ortada bir sorun yoktu. Mutlak butlan kararı çıkarsa 24 Ekim'de bugün ne yapıldığının, bugün yapılacak kongrenin gene hiçbir önemi yok. Zira her ne kadar delege imzasıyla toplansa da kurultay çağrısını yapan Genel Başkan ve MYK'dır. Genel Başkan ve MYK mutlak butlan kararıyla hiç seçilmemiş sayıldığında haliyle onların yaptığı her kurultayda geçersiz olacaktır.
Evet.
Yapılmamış olacaktır. Yani mutlak butlan dediğimiz şey herhangi bir olayın ya da olgunun ya da kararın hukuk önünde hiç doğmamış olması demektir.
Yani mutlak butlan kararı çıktığı zaman hukuk nezdinde Özgür Özel hiçbir zaman CHP Genel Başkanı olmamış sayılacağı için Özgür Özel ya da yönetimin imzasıyla yapılan ya da bildirilen herhangi bir konuda aslında hukuk önünde hiç de olmamış sayılacaktır. 7 Nisan'da zannediyorum bir önceki kurultay, 21. olağanüstü kurultay. Hani Özgür Özel'in sonradan yalan söylediğini de dolaylı olarak kabul ederek söylediği, kayyum simitçide oturuyordu, kayyum gelecekti partiye, o yüzden kurultaya gittim dediği bir kurultay vardı ya.
Evet.
O kurultay gibi bu kurultay da anlamsız bir kurultay olacaktır. Mutlak butlan kararı gelince. Aday çıkar mı? Çıkmayacak. Onu biliyorum. En azından söylediğiniz isim Sayın Oğuz Kaan Salıcı'nın aday çıkmayacağını ya da liste çıkartmayacağını biliyorum. Hem kendisiyle tanışıklığımdan dolayı biliyorum. Hem de biraz önce zaten bir tweet attı. Ben de o tweet'i RT ettim kendi Twitter hesabımdan. Orada zaten Oğuz Kaan Salıcı böyle bir şey yapmayacağını söylemişti. Berhan Şimşek aday olarak çıkar mı? Bence çıkmaz. Bence Berhan Şimşek de aday olarak çıkmaz. Yani bu kurultay aslında toplandık dağıldık kurultayı olacak. Eğer Özgür
Peki parti meclisi seçimi de olacak. Oraya da herhangi bir liste hazırlığı bir önceki kurultayda.
Parti meclisi seçimi de olacak. Muhtemelen parti meclisinde bir iki kişi hariç tıpkı bir öncekinde olduğu gibi parti meclisi listesini Özgür Özel eskisi gibi geçirecek. Bir değişiklik yapmadan, köklü bir değişiklik yapmadan o olacak. Eğer değişiklik olacaksa zaten o parti meclisinden Ekrem İmamoğlu'na yakın olanlar tırpanlanmış olur. Çünkü başka hiç kimse yok parti meclisinde. Son parti meclisi seçiminde o Nisan kurultayında, 21. kurultayda zaten partici muhalefetten hiç kimse parti meclisi listesinde olmadığı için zaten Ekrem İmamoğlu Özgür Özel listesiydi.
Evet.
Bir değişiklik olursa belki Özgür Özel gücünü pekiştirmek için Ekrem İmamoğlu tarafından birilerini silerse siler ama buna da ihtimal vermiyorum açıkçası. Aklımda bir isim var. O bir isim hariç muhtemelen parti meclisi olduğu gibi aynı şekilde korunacak.
Haydar Fırat mı?
Yok. Ahmet Hakan Uyanık. Ben Ekrem İmamoğlu'nun talimatıyla Genel Başkan Yardımcısından para aldım ve kurultay üyelerine dağıttım diyen eski Bitlis İl Başkanı'nın oğlu Ahmet Hakan Uyanık hariç herkes bence o listede olacaktır.
Devam eder.
Belki bir de dediğiniz gibi tek bir ihtimal yine Ali Haydar belki listede olmayabilir. Ama onu da Onun da listede olacağını düşünüyorum açıkçası. Çok emin değilim.
Evet. Peki Sayın Kılıçdaroğlu kurultaya gitmeyecek gibi bir hava var.
Yok, gitmeyecektir. Kurultaya gitmeyecektir Sayın Kılıçdaroğlu.
Peki sürece ilişkin, kurultay ve sonrasına ilişkin ya da dava sürecine ilişkin Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu bir kenara koyarak söylüyorum. Mutlak butlan kararı çıkmasını bekleyen kesim açısından bir umutsuzluk hakim mi yoksa hala mahkemeden karar çıkma potansiyeli üzerinde matematik yürütülüyor mu?
Ya bunu bilmiyorum açıkçası ama hani benim yorumumu soruyorsanız bence bir umutsuzluk olmaz. Zira 15 Eylül'de karar çıkacak diye medyada konu çok gündeme gelince insanlar çok büyük bir beklentiye girdi ama mesela benim 15 Eylül'le ilgili bir beklentim yoktu.
Evet.
Erteleneceğini tahmin ediyordum. Çünkü böyle kararlar bir kere en basitinden pazartesi günü sabah 10'da çıkmaz. Böyle kararlar cuma günleri kesinleşir. O yüzden ben mahkemenin ta Mayıs ayında, Haziran ayında, pardon, Haziran ayındaki bir önceki duruşmasında 15 Eylül'e, önce 8 Eylül'e sonra 15 Eylül'e alındı. 15 Eylül'e alındığında zaten karar çıkmayacağını biliyordum. Yani tahmin ediyordum.
Evet.
Çünkü pazartesi günü bütün piyasalar açık ve piyasaların açılış saati olan 10'u 10 geçe böyle bir karar çıkmayacağı belliydi yani.
Evet. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nde kurultay, yani bu kurultay veya yenilense bir ay sonra başka bir kurultay sorunları çözer mi? Yani kurultay hukuken belki sorun çözüyor olabilir ama parti içi dengeler, partinin siyasetleri, gidişatı, tırnak içerisinde parti içi muhalefetin bastırılması anlamında sorun çözüyor mu? CHP'ye bir sorun çözen bir zemin yaratıyor mu?
Yani çözmediğini 21. kurultayda gördük. Türk kurultayında da gördük. Zira mahkeme zannediyorum Mayıs ayında duruşmada şeyi de istemişti. Eski tüzüğü ve yeni tüzüğü de istemişti. Yani yeni tüzüğü isterken eski tüzüğü de istedi. Oradan biz anlıyoruz ki bir mutlak butlan kararı çıkması halinde CHP'nin yaptığı tüzük kurultayı, CHP'nin yaptığı 21. olağanüstü kurultay, CHP'nin 21 Eylül'de yapacağı 22. olağanüstü kurultay, hatta eğer mahkeme kararından önce yapılacak olsaydı, şimdi 4 Kasım deniliyor ama mahkeme kararından önce yapılacak olsaydı 39. olağan kurultayda dahil mutlak butlan kararı çıkınca hiçbirinin bir anlamı olmayacaktır yani. Şimdi insanlar hep şunu söylüyorlar. Kardeşim o zaman bu işin yolu nedir? Bu işin bir tane yolu var. Eğer partide bu kurultaylar geçerli mi geçersiz mi tartışması bitsin deniliyorsa tek bir yolu var. 38. kurultayın mahalle delegelerinden başlatılarak yenilenmesi.
Yani 38. kurultayda çünkü seçilen büyük kurultay delegeleri, örneğin İstanbul. İstanbul ilinde bir şaibe iddiası olduğundan dolayı mesela büyük kurultay delegelerinde mahkeme tedbir koydu. Zaten CHP yönetimi, Özgür Özel yönetimi de onların imzasını almadı. Buradan ne anlıyoruz biz? İl seçimlerinde, il başkanlığı seçimlerinde aynı anda seçilen kurultay delegelerinde de bir şaibe oluştu 196 tanesinde. Dolayısıyla onun da başa dönmesi icap edecek. Mutlak butlan kararı çıkınca muhtemelen 38. kurultay tamamen yenilenecek. 38. kurultay tamamen yenilenmeden CHP bu mahkemelerden kurtulamaz.
Evet.
Aynı delegeler oy kullandıktan sonra hiçbir şey değişmez yani.
Peki ben Kılıçdaroğlu'nun mağdur edildiğini düşünen bazı isimlerle, Kılıçdaroğlu'na yakın isimler demek istemiyorum çünkü orada bir reddiye oluştuğu için görüştüğümde, röportajlar yaptığımda son bir hafta 10 günde şunu söylediler. Dediler ki hep Kılıçdaroğlu AK Parti ile anlaştı diyorlardı. Bakın burada Özgür Özel ve çevresinin AK Parti ile müzakere arayışı, bir anlaşma zemini var. Hatta Ekrem İmamoğlu'nun AK Parti ile elçiler göndermesi haliyle bu zeminde besleniyor gibi bir karşı tez oluşturuluyor. Ya da bu işleniyor en azından. Sizce bu yaygın mı? Bunun bir zemini var mı yok mu?
Yani AK Parti ile anlaşma kısmından emin değilim. Yani anlaşma arama kısmından daha doğrusu. Özgür Özel'in daha önce basına sızan ve yalanlamadığı bir şey var. Yani arka kapı diplomasisini sürdürüyoruz. Mutlak butlan kararı çıkarsa bileklerimi keserim diye o kadar emin söylediği sözler vardı. Oradan bildiğimiz kadarıyla, oradan anladığımız kadarıyla bir diplomasi yürütülüyor. Ama bu mahkeme sonucunu etkiler mi bilemiyorum. Fakat MHP'den eminiz. Niye? Çünkü Hikmet Çetin önce Devlet Bahçeli ile sonra Devlet Bahçeli'nin en önemli kurmayı olan, hukuk konusundaki belki de tek kurmayı olan Sayın Fethi Yıldız'ı ziyaret etti.
Evet.
Ve işin ilginci mutlak butlan davasına siyasi dava, yargıyı siyasallaştırıyorlar diyenler açık açık hiç inkar etmeden Hikmet Çetin'in mutlak butlan davasıyla ilgili MHP'den yardım istediğini söyleyebiliyorlar. Yani Hikmet Çetin'i 88 Kemal Kılıçdaroğlu'nu ya da Kemal Kılıçdaroğlu taraftarlarını, Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen insanları Tayyip Erdoğan'la ya da saray yargısıyla iş tutmak ya da en azından oradan medet ummakla suçlayanlar 88 yaşındaki Hikmet Çetin'i MHP'nin önünde koltuk dilencisi yaptılar. Buradan da anlıyoruz bir arayış olduğunu. Yani MHP'ye açıkça dediler ki, <laughs> öyle anlaşılıyor, ya siz bu davaya müdahale edin.
Siz mahkemeye müdahale edin dediler. Bu dava çıkmasın. Siz bu dava, ya bunu nasıl söyleyebilirsiniz?
Ya bu siyaseti yargıya müdahaleye çağırma olmuyor mu aleni?
Tabii ki yani bir tarafta olmayan, hiçbir delili olmayan, hiçbir emaresi olmayan bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu'nu suçlayacaksınız. Siyasallaşmış yargının sayesinde geri dönmeye çalışıyor diye. Bir taraftan da aynı mahkemeyi, aynı hakimleri siyasetçilere, o hakimlere müdahale etsinler, o mahkemelere müdahale etsinler diye siyasetçilere ricacı olacaksınız. Bunun adı koltuk dilenciliğidir. Bu diplomasi miplomasi değildir. Yani eğer CHP Genel Başkanlık koltuğunda koltuk dilenen birisi varsa o bugün baktığımız zaman çok net şekilde Özgür Özel'dir. Yani. Kemal Kılıçdaroğlu değil.
Peki Ekrem İmamoğlu'nun müzakereyi araması, yani AK Partili bazı isimlere ailesini göndermeye çalıştığı iddia edildi. Bir yandan işte Hikmet Çetin'in gidip temaslarda bulunması, yani hem Özgür Özel belki de Ekrem İmamoğlu adına. Ekrem İmamoğlu biraz kendisini kurtarma, yani daha çok partisinin gidişatıyla ilgili değil de kendisi odaklı bir çalışma içerisinde mi acaba? Böyle yeni bir durumla mı karşı karşıyayız?
Ya bilemiyorum açıkçası, hapiste olan ve cevap hakkını kullanamayacak birisiyle ilgili varsayımlar üzerinde yorum yapmayı istemiyorum. Yani ailesini göndermiş midir, birilerini devreye sokmuş mudur bilmiyorum. Ama açıkçası bu bana çok Ekrem İmamoğlu'nun tarzı gibi gelmiyor. Yani Ekrem İmamoğlu'nun tarzı bir uzlaşı arama tarzı değil. Hiç öyle bir tarzı olmadı. Ekrem İmamoğlu bence eğer o itirafçıların itirafları doğruysa, ki bunun doğru ya da yalan olduğunu kesin olarak bilen tek kişi Ekrem İmamoğlu'dur, değil mi? Yani bu denklemde baktığımızda. Onlardan itirafçıların söylediklerinin doğru olduğunu düşünüyor ise, bunu biliyor ise daha doğrusu, zaten Ekrem İmamoğlu uzunca bir süre hapisten çıkamayacağını biliyordur. Yani aracıyla falan olmaz o iş. Ama gerçekten bu itirafçıların söyledikleri doğru değil ise, bunu da Ekrem İmamoğlu biliyor ise kendisini anlatmak açısından bir temas da kurmuş olabilir. Bunu da hapisteki insanın psikolojisini tahmin edemeyeceğim için ayıplayamam, doğrudur ya da yalandır diyemem açıkçası.
Evet.